Bulabilirsem. Ha, dört internet bağımlısını bir hafta internetsiz villaya kapatmak. Şimdi soruyorum. Chat'te ben internet bağımlısıyım diyen kaç kişi var? Niye abone modu aldınız? Şu an <laughs> plebler küstü yani hani. İnternet bağımlısınız. Allah kurtarsın. Ee, açın oğlum, pleblere de sordum. Evet plebler. Chat'i baga sokun biraz ama okuyabiliyorum. Bir hafta dururum diyeni gördüm. Ben yarı bağımlıyım diyenler var ama evet, Twitch'te beni izliyorsan şu an ya da böyle altı yedi saat yayın izliyorsan zaten internet bağımlısındır yani. Ben mesela internet bağımlısıyım. Şimdi burada önemli olan şu. Bir hafta boyu Discord'da da soruyorum. Bir hafta boyunca Discord aman bir hafta boyunca internet, internetinizi kesseler. İki hafta internet kullanamasan. Üç hafta, bir ay. Ne kadar zorluk yaşarsınız?
Ben kafayı yerim ya. Ben hayatta yaşayamam.
Ben de büyük ihtimal.
Bir hafta bir şey olmaz da bir ay birazcık can sıkabilir.
Yani bir hafta evet.
Hmm.
<laughs>
Size bir şey söyleyeyim. Bir kere hayat, hayat bir, bak hayatta bir kere tatil farklı bak.
Tatile gittiğini düşün.
Şimdi tatilde zaten ister istemez farklı bir ortama giriyorsun ve ulan tatile geldim internetle mi oynaşayım e, deyip kendini böyle soyutlayabiliyorsun. Çünkü o senin için bir ara.
Sen evden bahsediyorsun. Evin içinde böyle.
Tabii tabii sen şu an düz, standart hayatınızdasınız.
İnternet. Yok abi.
İn,
O bir hafta da zorlar o zaman.
Bir gün de zorlar ya.
internet yok amına koyayım artık.
Yani bir de tekiz değil mi?
Abi duvardan duvara vururum ben kendimi.
Abi hiçbir şey yok ya, şu an evinizdesiniz.
Yok yok, imkanı yok. Hayatta duramam.
İnternet kalktı.
Yok, evet.
Kafayı yeriz. İşte bak bu.
Ben elektrik
Saat internet
Kaynar suyu
gidince
kesilse sinir krizine giriyoruz abi. Yani bir günü bırak, iki saat internet olmadı mı hepimiz sinirleniyoruz.
Ya.
ben elektrik gidince bile gidiyorum uyumaya çalışıyorum ya. Yapacak bir şey yok yani.
Biz boku yemişiz o zaman. Gerçi boku yemek değil bu ya. Bu yani artık yeni çağ böyle abi. Her şeyi internetten yapıyoruz.
ama tek sen diyorsun abi bak mesela. Ya yanında bir kişi olsa gene bir şekilde şey yaparsın.
Gene kafayı bir gün sonra kafayı yersin.
Ne bileyim böyle bir kız arkadaşın olsa falan böyle bir sevgilin olsa.
Ha eyvallah eyvallah.
Anladın mı?
Yani temas etmeyi öğrenirsin lan bak yemin ediyorum. Yapacak bir şey bulamadığın için internetini aldığında bana sorarsan insanları bir şeyler üretmeye yönlendirir. Kitap okumaya yönlendirir. Spor yapmaya yönlendirir. Sokakta yürümeye yönlendirir. Ailenle sohbet etmeyi hatırlatırsın, hatırla, hatırlarsın. Arkadaşlarını aramayı hatırlarsın. Yani işte zaten bu da ne oluyor? Bundan sallıyorum on beş sene öncesine dönmüş oluyorsun. İnsanların gerçekten nasıl yaşadığına dair fikir elde ettirebilir size bu.
Ya abi şöyle bir şey de var mesela bak yatarken bütün gün mesela Instagram'da ol tamam mı? Ya da Twitter'da. Yatarken bile böyle bir girip sadece aşağıya doğru kaydırmıyor musun? Hani bir, lan bir şey var mı acaba diye yani.
Evet. Hiç boş boş olsa bakıyorsun gene yani.
Ya, ha boş da o hani yenilemese bile aşağıya doğru kaydırıyorsun veya geri yukarı şey yapıp bakıyorsun ne var ne yok diye.
Bu arada az önce tek tek saydığımda birçok kişi şeyi sorguladı. Bunların kaçını yapıyorum lan diye sorguladı bak, yemin ediyorum. Hadi bakalım ne yapmışlar. Şimdi Ruhi Çenet de gitmiş dört internet bağımlısını, yani sizleri bizleri bir hafta internetsiz villaya kapatmış ama burada bir içerik söz konusu tabii. İçerikten kastım hile hurda dönüyor diye değil. Yani onlara tatil gibi, eğlence gibi gelmiştir. Bunu standart rutin hayatında yaşatmak çok farklı bir şey. Ee, mesela gizli bir kamera koyup evinde çocuğunu internetini keseceğim bir hafta. Ee, dışarı çıkma yasağı da olduğu zaman yapacağım bunu. Ne yapıyor çocuk mesela? Gözlemleyeceksin.
Dabbe iki abi.
Herkese merhabalar. Ben Ruhi Çenet. İnsanlar bu hayatta ne kadar yalnız
Yani şöyle bir villada da ben bir hafta sikimde olmaz internet. Otururum yani amına ev, eve bak. Yüzerim bütün gün ya. Maketten sandal yaparım.
olduklarından, artık gerçek ilişkilerin kalmadığından, sabah uyandıklarında cep telefonlarına bakmaktan, yataklarından dahi kalkamadıklarından, hiçbir şeye odaklanamadığından ve hayat enerjilerinin ne kadar düşük olduğundan bahsedip durur. Biz de bir villa tuttuk ve on sekiz yaşındaki dört genci, ki bu insanlar günde on on iki saat boyunca cep telefonlarına baktıklarını iddia ediyorlar, buraya kapattık. Kapatırken de cep telefonlarını
Bir de on sekizmiş bunlar çok sıkıntı yaşar.
Ee, <laughs> evet evet. Çok sıkı.
<laughs> İnternetsiz.
Hayal gücü forever kardeşim. İnersin ortaokula.
ellerinden aldık. İnterneti bırakın, televizyon dahi yok. Sadece hayatın gerçekleri var. Bu insanlar hayatlarında ilk defa gerçek insan ilişkisi kuracaklar ve doğayla yüzleşecekler.
Ya yok ebesin ki artık öyle bir anla öyle bir anlattı ki.
<laughs> O biraz abartı oldu.
Evet yani sanki mağaradan çıkardılar çocukları da. Dur bakalım nasıl iletişim kuracaklar. O ne o ne o ne <laughs> diye konuşmayı bilmiyormuş gibi davrandı.
Ve biz de onları gözlemleyeceğiz. Burada daha önce hiç yapılmamış sosyal bir deney söz konusu ve bu tecrübeyi sizlerle paylaşacağız. İzolasyon başlasın.
Bak çocuk fenalaşmış, gördün mü? Çocuk fenalaşmış. Mesela şu dört arkadaşın burada chatte mi acaba mesela, merak ediyorum.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş bulduk. Herkes kendini hem ismini hem yaşını hem de neden buraya geldiğini söyleyerek kısaca tanıtabilir mi? Sizden başlayalım.
Merhaba, ben Bora. on sekiz yaşındayım. İzmir'den
Ah bir yaka mikrofonu takaydın ya şunlara be.
geldim. Yani kendimi bir denemek, görmek istedim. Beni kötü etkilediğini düşündüğüm bir şey. Ve yani bunu aşmaya
Kamera. Ya ne kamerası oğlum işte, kameram gayet iyi ya. Sizi daha böyle farklı bir forma sokayım mı? Al.
Al minimum etkiler sizi şimdi.
Çalışmaya geldim.
Oha dur. E, dört yüz lira yollamış biri. Bakayım buna buna bakayım. Videoyu göndermemin sebebi İbrahim Bey ile Türkiye'de bu akımın herkes tarafından bilinmesini amaçlarımız. Seni de severek izliyoruz. İyi yayınlar. Bana donate atmayın. Abi internet olmasa seni nasıl izleyeceğim? İyi yayınlar demiş. yüz lira atmış armut kafalı. Dur bakacağım bunlara. Şunu bana hatırlatsanıza şunu. Daha fazla donate atmayın. Durun. Durun bir videodan kopmak istemiyorum. İzleyeceğim.
Ben Berkay, on sekiz yaşındayım. Kayseri'den geliyorum. Ee,
Of ses çok kötü arkadaşlar. Buna bir çözüm bulabilir miyiz Gigas? Bir düşün bakayım. Ya videonun sesi böyle. Ee, dış, dış, dış sesi almış.
Yani o
Adamların sesi az geliyor.
şöyle yapabilirsin ama o da çok meşakkatli iş.
Yok olmaz. Böyle, böyle izleyeceğiz. Böyle, böyle izleyeceğiz.
Filtre atabilirdin ayrı
Evet.
asosyallikten uzak, uzaklaşabilecek miyim?
pencere olarak yakalayıp.
Biraz bunu görmek için geldim.
Merhaba, ben Enes. on sekiz yaşındayım. Düzce'den geliyorum. Ee, günümün çoğunu teknolojiyle geçiriyorum. Buraya katılmamın sebebi de bir hafta teknolojiden tamamen uzak bir şekilde kendimi deneyimleyip sonucunu görmek istiyorum.
Merhaba, ben Gökay. İzmir'den geliyorum. Gelme amacım kendimi biraz daha internetten, Instagram'dan özellikle biraz daha soyutlamak.
İlk telefonun kaç yaşında senin oldu?
sekiz.
Sekiz.
Oha sekiz yaşın. Sizin te- bir şey söyleyeceğim.
Evisin.
İlk telefonunuzu ne zaman aldınız? Ben on, ben ben tabii benim
Abi benim on dört.
Ben on altıda falan herhalde.
jenerasyon çok farklı.
Ben yedi yaşında mı sekiz yaşında mı ne aldım ya? Şeyi hatırlarsın ama Nokia'nın böyle bir tane sağa sola çevirince rengi değişen fo- e, telefonu vardı, hatırladın mı?
O Ha. Evet. Benim benim ilk telefonum hmm, Nokia otuz iki ondu.
İşte o zaman almıştım.
Şeyden gazetenin kup kuponlarını biriktirip almıştım bunu.
Kuponla almıştım.
Anında buydu. Çok da seviyordum. Yılan King'tim ben burada. Çok güzel oyun oynuyordum.
Kırmızısı çok iyiydi abi bunun ya.
Benimkisi griydi. Böyleydi.
Gazetede hatırlıyorum onları, böyle şeylerle veriyorlardı böyle değişik değişik.
Evet. Sonra annemin elli bir onuna konmuştum. Ondan sonra da ilk böyle kameralı telefonum altmış altı çift sıfırdı.
Ya benim de. Benim ilk telefonum olması şeydi abi o zaten.
Ha, kr- kral telefondu bu ha. Şş.
Bir de altmış altı otuz vardı değil mi? Böyle götü büyük altı.
Onu bilmiyorum. Bir de bu dönem altmış altı çift sıfırların olduğu dönemde de elit kesimin, zenginlerin takıldığı bir Nokia telefon vardı. Böyle nikelaj
N
N doksan
kaplamalı gibi.
yetmiş üç. N
Ne?
beş.
yetmiş üç.
Neydi? N yetmiş...
doksan beş mi? N yetmiş üç diye hatırlıyorum ben.
Hayır hayır hayır.
yetmiş üçte doksan beş abi.
E, N yetmiş üç değil. N yetmiş üç bu altmış altı çift sıfırdan sonra çıkan.
Ha şey diyorsun.
Kaliteli olan bu da.
Şak şaklıyı mı diyordun? Neydi o?
Şakşaklı aynen böyle sigara paketi o telefon tespih.
Ah, ıı, dur.
Anladın?
E tam doksan beşte şakşaklı değil miydi ya?
Tamam bir dakika dur. Lunis seksen bir on dedi bu mu? Yok lan bu ne oğlum ben böyle...
Ha, buna benzer de biraz daha klasik değil mi abi?
Bu değil bu değil. Evet evet.
Meşhur telefonu ya Nokia'nın.
Ha şey metalik şeyleri vardı kenarları bordomsu
Heh heh.
Tabii tabii.
bir renkti.
Yok seksen, tamam söyledi bak, seksen sekiz çift sıfır bu.
Scirocco muydu? Hah aynen.
Çok baba telefondu bu bak.
Ha, benim kafamdaki telefon değildi.
Al- altın şekli vardı aynen gümüş.
Ha, hatırladım bunu.
Altını maltını vardı.
Bunun bir tane özel şeyi vardı, serisi vardı. Kadıköy'de herkes onu kilitliyordu. Bak sol alttaki altın sarısı. Onun bir adı vardı, özel bir adı.
Ha, ben Bentley falan yazıyordu üstlerinde. Millet kendi firmasının adını falan yazıyordu üstüne. Allah'ım ya Rabbim ya.
İllegal abiler.
Evet devam edelim. Ya ben ilk telefonumu orta ikideydim ya da orta birdeydim.
sekiz
Kaç yaşında oluyorum hesaplayın işte, herhalde on iki on üç yaşında falandım ama bizim zamanımızda çok şeydi yani, epikti telefonun olması.
on üç falan. Evet.
yaşında telefonun oldu. Senin nasıl Berkay?
dokuz ya da on sanırım.
İlk telefonuma dokuz yaşında falan ben daha.
E, ilk telefonuma on iki yaşında sahip oldum.
Daha önce hiç telefonsuz kaldınız mı? Ama böyle bir haftalık bir dönem için. Bir gün değil de bir haftalık dönem için. Telefonsuz kalmadınız mı hiç? Herkes telefonunu masaya koysun o zaman.
O an geldi.
Ya yok artık öptü ya.
<laughs>
Arkadaşlar ben telefonlarınızı alıyorum. Telefonlarınız bana emanet.
Bildiğin öptü ya.
Sizin için günlük faaliyetler olacak. Aynı zamanda günde bir dakika boyunca da aileyle konuşma süresi olacak.
<laughs>
Şimdilik benden bu kadar. Size başarılar dilerim. Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Siz de.
Bakalım ne olacak. <laughs>
Birdir bir falan oynuyorlarmış değil mi abi?
Evet değil mi böyle ne yapacağız lan şimdi?